Aa, Hulusi kapı çalıyor. Kim geldi? Aa, Buğlem gelmiş. Hoş geldin Buğlem.
Ben de Fat Hoş bulduk. Fatma ile oyun oynamaya geldim de.
Tamam gel. Oynayabilirsiniz. Kapat Hulusi kapıyı. Fatma da buradaydı ya, nerede? Fatma. Fatma yattın mı Fatma? Gel böyle. Fatma yatmış. Fatma. Kızım. Neden ya? Aa! Ne oldu sana?
Hadi bak geldim.
Huggy Wuggy'ye dönüşmüş. Aa, ne yapacağız şimdi? Hii. Ay geliyor, kaçın kaçın. Kaçın çocuklar. Çocuklar geliyor. Hii. Ay masmavi. Nasıl dönüştürdü seni Huggy Wuggy? Huggy Wuggy nasıl yaptı sana böyle? Hii. Masmavi olmuşsun. Hii. Çok korkutucu. Çocuklara elleme, gelin. Gel elleme çocuklara. Bırak çocukları. Gelin çocuklar, kaçın kaçın. Ay, ne kadar korkunç olmuş Fatma. Fatma nasıl nasıl düzelecek bu kız? Şu içeriye girelim, kapıyı hemen kapartalım. Gir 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 gir. Gir. Ay, geliyor geliyor, kapattı. Örtün kapıyı. Yavaş yavaş. Ay, ne yapacağız şimdi çocuklar? Hemen bir plan kurmamız lazım.
Açıyor.
Git Huggy Wuggy, gelme git. Fatma nasıl düzeleceksin sen ya?
Açma kapıyı.
Buğlem sen bu masanın arkasına geç. Geç. Hulusi sen de geç masanın arkasına gel. Geç geç geç. Geçin geçin. Tamam.
Bulemin ayak kokusunu alıyorum. Evet alıyorum. Evet.
Çocuklar bayıldı. Buğlem'in ayak kokusu, çorap kokusuna bayıldı. <laughs> Gelin de bağlayalım bunu. Ay Fatma ne hale gelmişsin. Buğlem iyice saralım da kaçmasın. Fatma nasıl düzelecek ya? İyice sar, kaçmasın. Bunu biz düzeltmemiz lazım.
Tamam yeter. Yeter böyle. Ses de geliyor evin içinde kesin. Bizi de masmavi yapacak. Duydun mu sesi? Hii, orada Hagi Vagi gelmiş. Bizi de çevirecek. Masmavi yapacak. Ne yapacağız şimdi? Hulusi gel buraya. Neredesin? Sizin hepinizi masmavi yapacağım. Şimdi görürsünüz. Neden bağladınız? Fatma benim. Neden bağladınız? Onu götüreceğim. Vermeyiz sana Fatma'yı. Git. Gelme. Verin diyorum. Ben Fatma'yı almaya geldim. <laughs> Siz de masmavi yapacağım şimdi. Fatma'yı almaya gelmiş böyle. Ay, çok korkuyorum. Ne sen neredeydin? Hagi Vagi gördün mü?
Su içmiyor. Gördüm su içmiyor.
Hii, seni de masmavi yapar.
Ben
Buradan çıkmayalım tamam mı çocuklar? Fatma'yı nasıl çevireceğiz ya eski haline? Buğlem kapıyı hemen kapat da gelmesin buraya. Ört kapıyı. Ört ört ört. Hii, Buğlem.